Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Cemal. Sizlere bugün Counter-Strike 1.6 oyun yöneticisi yani online bedava server açmayı göstereceğim. İlk olarak bilgisayarıma giriyorsunuz. Yerel disk C, Program Files, sonra bir dosyaya tıklayıp V'ye basıyorsunuz. Valve dosyasına giriyorsunuz. Girdiğinizde böyle böyle programlar çıkacak karşınıza. Orada HLDS uygulamasına giriyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Burası boş oluyor normalde. Burayı şey yapıyorsunuz. Counter Strike yapıyorsunuz. Buraya da serverinizin ismini yapıyorsunuz. Burada da serverinizi seçiyorsunuz. Öyleyse. Burası da internet, bir de LAN var. İnternet olursa iyi olur. Çünkü internet olursa diğer kişiler de girebilir. LAN olursa da şey olur. Böyle bilgisayarlar yan yana olması gerekiyor. Bir de internetin olması gerekiyor. Bu da kaç kişi gireceğini şey yapıyorsunuz. UDP porta hiç dokunmayın. Orası öyle kalsın. Burası da server'ın password yani şifresi. 3 ve 3 ve 3 basamaktan fazlası olması gerekiyor. Şurası kapalı olursa açılmıyor. Şimdi start server diyoruz. Az bekliyoruz. Öyle işte. İnşallah olur. Gerçi olacak. %100 eminim olacak. Videoyu isterseniz abone olun. İsterseniz likelayın. Size kalmış o iş. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Ya likelayın ya abone olun ya da hiçbir şey yapmayın. Ya da sadece likelayın falan filan işte. Şimdi en sonunda e-postamı, yok Skype'ı vereceğim. Skype ismini, şu anda Skype'ım var. Görmüyorsunuzdur belki. Şimdi görürsünüz. Açıldığında böyle bir şey çıkıyor. Şurada IP adresi var. Onu kopyalıyorsunuz. Sonra bunu alta alıyorsunuz. Sonra Counter Strike'a giriyorsunuz. Sonra ESC'nin altındaki dondu. Dondu nerede? Heh. Sonra ESC'nin altındaki tuşa basıyorsunuz. Sonra oraya Connect yazıyorsunuz. Sonra IP'yi yapıştırıyorsunuz oraya. Sonra Enter'a basıyorsunuz ve serverınız kuruluyor şu anda. Connect yazıp kopyaladığınız IP'yi yapıştırıp Enter'a basıyorsunuz ve serverınıza giriliyor. İşte gördüğünüz gibi server burada. Ok diyorsunuz. GT First falan var işte. GT First komutçu. Şimdi böyle hazır. Buradan silahları alabiliyorsunuz. İşte böyle.
Sadece bunda bazı şeyler yok. Ateş ederek açma yok. Ateş ederek bir şeyi açamıyorsun. Bir de, gerçi bir de değil. Bak, gördüğünüz gibi neden böyle indiğimi soracaksınız. Çünkü uçma yok. Bir de şey yok. İsmi neydi onun? Koşma. Koşma yok. Gerisi her şey aynı böyle. Bir de böyle Aztek falan da şey yok. Silah yerleri falan. Böyle onlar falan yok işte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. Abone olmak isterseniz abone olun. Ben likelamak isterseniz likelayın. Hiçbir şey istemezseniz öyle bırakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese buradan selam söylüyorum ve bye.